Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Şimdi bugünkü konu sporla ilgili birkaç kelime yapacağım arkadaşlar. Birkaç kelime değil, elli yüz kelime gibi. Şimdi dün akşam öğrendiğim bir habere göre Kaan Kazgan yılın en iyi veya tüm zamanlarını tam da bilmiyorum. Bana mesaj attılar Instagram'da. Hocam dediler, bu konuyla ilgili birkaç kelime söyler misiniz? E, dün akşam bir etkinlik yapılmış. Herhalde Kartal'da falandı. E, tam da hatırlamıyorum. Yılın en iyi karma dövüş sanatları ödülünü almış. Hani M M A diyorlar ya. Kendisini tebrik ediyorum. Yani bunun hakkında bir yorum yap falan filan dediler. Ya, yapılacak bir yorum yok. Bir organizasyon yapılmış. Kaan Kazgan da yılın en iyi karma dövüş sanatları e, ödülünü almış. Ha, haklı mıdır, haksız mıdır? Hakkıyla mı verdiler, haksız mı verdiler? Onu da bilmiyorum. Yani son zamanlarda e, yani bu yıl içinde en azından e, maça çıktı mı, çıkmadı mı falan filan bu konuda çok fazla bilgim de yok işin doğrusu. Sonuçta bir ödül almış. Ha, bu ödülleri de böyle çok fazla da ciddiye almamak lazım. Bir etkinlik yapılır. E, Türkiye'de öne çıkmış bir insana da e, bu ödüller verilir. Yani yaptığı işte öyle küçümsenecek bir olay da değil yani. Sonuçta kendine neredeyse iki kat ağır bir insanla dövüştü ve kazandı. Ya bu konuda çok söylenecek bir şey yok bence. Ha, Türkiye'de başka e, karma dövüş sanatları yapan, maça çıkmış, şampiyon olmuş kimse yoksa e, bunu alması da gayet normal yani. Ben ona bir şey diyemem. Allah yolunu açık etsin. Başarılarının devamını diliyoruz. Yani çok da üzerine çok fazla durulacak bir şey değil. Takdir de halkındır yani. Hak etti, etmedi, e, hakkıyla, yani hak etti derken hakkıyla verdiler, vermediler. O yüzden ben bilemem. E, çok da önemli değil yani. Sonuçta bir sürü sıkıntılarımız var. Onu da çok kafamıza takacak bir halimiz de yok arkadaşlar. Bu arada kameramı da böyle hazırlayayım. Şimdi gelelim e, farklı bir konuya. Yani bu fitness alemi, biliyorsunuz Türkiye'de spor denilince bir futbol vardır. Ki futbol yorumculuğu da yapamayacağım amına koyayım bu saatten sonra. Çünkü futboldan hayatımda hiç e, ilgilenmedim. Yani ben hep şöyle bakarım hayata. Böyle çok ince de bakmam. E, yani bu dövüş sporu da olsa, futbolda olsa, bizim vücut geliştirme de olsa sonuç odaklı bakarım. Yani bir adam dövüşçüdür. E, maçı kazanırsa benim için başarılıdır. Bir futbol takımı da maçı kazanırsa başarılıdır yani. E, gerisi de e, bana göre hikayeden nameler falan. E, bu konuyu da böyle bağlayalım. Şimdi gelelim arkadaşlar bizim fitness olaylarına. Bazı yanlış bilinen, yanlış konuşulan, Veya insanların yanlış aksettirdiği e, bazı konuları e, açıklığa kavuşturacağız. Veya işte bilgi vereceğiz. Ha, çoğunuz tabii veya çoğu yani Kadir Hoca ne sikimden anlar, ne hocasıymış falan diyenler var. E ben hocayım falan filan da hiçbir zaman iddiamda olmadı biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da bunları hep söylemiş bir insanım. Ama aşağı yukarı yani otuz beş kırk senedir, e, hatta tam yıl verirsem otuz dokuz sene ilk body ile tanışmam, ağırlık sporuyla tanışmam otuz sekiz otuz dokuz sene. Yıllarca, yıllarca da bu işi böyle kısa bir süre bıraksak da kırk yıla yakın bir süre bu işi devam ettiriyoruz. E sonuçta da bu işte bir iki kelime de etmek, e, her türlü e, farmakolojik şeyi de kullandığımız için birkaç kelime konuşmak da herhalde bizim de hakkımızdır diye geliyor bana, e, gibi geliyor bana. Yani bu işi beş altı ay bir iki sene yapmış insan kadar da e, bu işi iyi kötü de biliriz, anladın mı? Şimdi ilk olarak yani Instagram'dan bana gelen soruların birçoğunda e, birçoğunu cevaplamaya çalışacağım. Birçoğunu değil, işte üç beş tanesini cevaplamaya çalışacağım. Şimdi bazı insanlar şöyle der. Hatta geçen e, bir videoda da denk geldim. Meşhur birisi yine bunu söylüyor. Yani kas yapmak için önce bulk'a girin derler biliyorsunuz. İşte on beş yirmi kilo alın, kas yapın, ondan sonra kilo verin gibilerinden düşünülür. Bunu da ben salonlarda e, gençlerle veya bu sporu yapanlarla çok konuşuyoruz veya soruyorlar. E, işte bir önce bir kilo alacağım diyor hocam. Ondan sonra diyor işte definisyon e, yapacağım. İşte kaslarım ortaya çıkacak gibilerinden bir muhabbetler var. Şimdi bana göre bu çok yanlış bir olay arkadaşlar. Yani şimdi profesyonel bir sporcular bulk dönemi olabilir. Yani ciddi olarak bu işi yapan, bu işi beyninde bitirmiş, yani bitirmiş derken yani hakikaten idrak etmiş, yani bu işin gerçeklerini bilen, diyetini, ilacını artık her neyse bunu yapabilen, o dirayete sahip insanlar on on beş yirmi kilo alabilir. Bana göre o da yanlış da e, alabilir, sonra kilo verebilir, e, vücudunu parçalayabilir. Ama bu işe yeni başlamış insanların veya işte bu işi dümenden yapan insanların benim her zaman dediğim gibi boy ve kilo oranına çok dikkat edilmesi lazım. Yani bir seksen boyundaysan seksen kilo. Hadi bu bulk döneminde doksan olur. Eğer kas kütlen biraz varsa. Ki salonlarla benim çoğu gördüğüm hep şöyle bir şey vardır.
İşte kilo alalım, adam zayıftır veya işte e, zayıf da değildir aslında ama hani çok kilo aldığı zaman veya her şeyi hani bazıları der ya hayvan gibi yiyeceksin, hayvan gibi antrenman yapacaksın. Şimdi hayvan gibi yiyip de hayvan gibi antrenman yapmayı şöyle bir açmak lazım. İnceden. Nasıl açmak lazım? Sen hayvan gibi antrenmandan neyi kastediyor? Yani günde yedi sekiz saat antrenman. Hayvan gibi yemekten neyi kastediyor? Yani sen şimdi günde üç dört saatte hayvan gibi antrenman yapsan, yani hayvan gibi yemenin neyi kastedildiği tabii çok önemli burada. Ee, ne kadar yiyeceğin de sen o kaloriyi yakacaksın. Ve ben salonunda gördüğüm birçok şey, bunu e, referans alan arkadaşlar, çocuk fit geliyor. Normalde vücudu iyi. Tamam, kasıması çok fazla yok ama e, vücudu iyi. Bir bakıyorsun üç dört ay sonra çocuk obez olmuş. Hatta geçen birinden konuştum. Dedim oğlum bak böyle böyle diyordun. Şimdi dedim ne oldu? Bak obez gibi bir şey oldun dedim yani. Öküz gibi göbek möbek göt, e, yirmi yaşından çocuk. Abi dedi haklıymışsın dedi. Şimdi de kilomu veremiyorum dedi. Devamlı koşu yapıyor. Saloncuların da hiç sevmediği bir olaydır koşu bandına çok koşmak. Şimdi de kilo vermeye çalışıyor. Şimdi zamanla kendini alıştırmış yemeğe. İnek gibi yemiş, tamam mı? Öküz gibi. Yiye yiye kendini kilo aldırmış. Şimdi de kilo vermeye çalışıyor. Şimdi bu bulk, bulk dönemi e, bence büyük bir saçmalıktır. E, yani şöyle saçmalıktır. Yani ciddi sporcuları kastetmiyorum. Şimdi amatör, sen başladın bir spora. Yani boyunu atıyorum bir yetmiş beş, işte yetmiş beş seksen kilosun. Bir sene çok kilo almaya çalışmayın arkadaşlar. Çok manyak besleneyim diye de uğraşmayın. Olayın tekniğini kavrayın. Yapabildiğiniz kadar ağır, çatır çatır ağırlık yapın. Bir yıl bu işi yaptıktan sonra şu beslenme işlerini çok incelemeye başlayın. Önce e, yani sen bir yılda zaten vücut iki üç ayda anca oturur, hareketlere alışıyorsun. Ondan sonra vücut gelişmeye başlar. Bir yılın sonunda zaten iki yıl natural olarak sağlam çalışan bir adam iki yıldan sonra da çok fazla gelişeceğini de ben zannetmiyorum. Ama vücudunuz boyunuza kilonuza denk olursa, tabii yapınıza göre, e, yani bir seksen seksen kilo bence, bir seksen veya doksan kilo, yani iki yıl body yaptın doksan kiloya çıkarsın. Kas oranın artmıştır. Kütlen biraz büyümüştür. doksan kiloya çıkarsın. Ee, ve vücutta iyi görünür. Yani çok manyak bir kaslı olmasan da, e, çok parçalı olmasan da en azından elbise giydiğin zaman veya bir atlet giydiğin zaman on numara görünebilirsin. Onun için bu bulk, e, bulk durumunu kesinlikle abartmayın arkadaşlar. Yani normal ihtiyacınız kadar yiyin. Çatır çatır antrenmanınızı yapın. Bakın dalganıza. E, bence bu böyle. İkinci konuya gelelim. Yani e, çok böyle hareket değiştirmek. Instagram'da işte YouTube'da ötede beride yapılan böyle sikim sikim hareketleri, e, dümenden hareketleri, sanki böyle e, bunlar olmazsa olmaz gibi e, lanse etmeleri, işte biz bu vücudu böyle yaptık gibilerinden veya en iyi kol hareketleri, en iyi sırt hareketleri diye lanse edilen e, doğrudur. Birçoğu da işe yarar, yaramaz değil. Yani sonuçta bunlar hareket. Ama bir insan mesela göğüste bizim eski klasik e, zaten göğüste dört, iki hareket vardır. Bir pres, bir fly. Yani yana açış dediğimiz. Bunu kabloda yap, dumbbell'la yap, neyle yaparsan yap. Preslerde ama dumbbell'dan yaptın. Ama e, barlan yaptın. İşte üst göğsü de ama dumbbell, ama barlan veya makineyle yaptın. Şimdi bu tabii son zamanlarda, son iki üç senedir e, herkes dumbbell'la yapmak ister. E, daha iyi etki verdiğine e, inanarak. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hatta birçok insan mesela serbest ağırlık omuz pres yaparken bana Instagram'dan yazıyor. İşte hocam işte serbest ağırlık omuz pres yapıyordum veya dumbbell'dan üst göğüs yapıyordum veya bench press yapıyordum gibilerinden. İşte omuzum sakatlandı, şu oldu, bu oldu. Şimdi arkadaşlar evet dumbbell'la üst göğüs bench press'te yapılır. Omuzda çalışılır. Ama bu işe yeni başlamış. Yani üç beş aydır yapan veya bir yıldır veya iki yıldır yapan, tekniği çok iyi kavramamış insanlar. Düşününüz ki böyle oturuyorsun. E, dumbbell'ları önüne aldın. Birçoğu da bunu böyle açar. Aslında biraz öne olması lazım. Yani kollar biraz öne yatık. Bunu dengelemek zorunda olduğunuz için eğer biraz da ağır giriyorsa bu yardımcı kaslarda dengelemek sorunu yaşadığınız zaman omuzlar bir e, sıkıntı yaşayabilir ki birçok insan da bu sıkıntıları yaşıyor. Veya işte e, bench press'te, dumbbell'dan bench press'te gibi. Yani burada mevzuyu uzatmayacağım. Olay şudur. Ya makinede bunları yapın veya çok ağır yapmayın. Yani bence barla başlayın bench press'i. üç beş ay yaptığınız zaman çok da böyle bench press'i arttırayım diye de götünüzü yırtmayın. Ee, bana göre hareketleri çok değiştirmenin de aslında bir anlamı yok. Aslında değil, hiç anlamı yok. Yani sadece bench press yapsan da göğsün büyüyecekse büyüyecek. Bunu e, yana açışları dumbbell'dan yapsan da göğsün büyüyecekse büyüyecek. Kable fly'da yapsan yine de büyüyecek. Yani bunları göğüste üç dört beş hareket vardır. Bunları adam gibi yaptığın zaman zaten göğsün gelişecektir veya gelişmeyecektir. Bir genetiğe bağlı olarak. Yani kısacası hareketleri böyle çok sık değiştirmenin, ampiri kuku hareketlere heves etmeyin. Ha derseniz ki ya kardeşim biz bu işi dümenden yapıyoruz zaten. Onun için e, öyle diyorsanız yani çok böyle istediğiniz hareketi yapın. Çok ağır girmeden e, zaten bir bok, bir sikim olacağı yok. O şekilde devam edin. E, etti iki. Bir bulk dönemi, bir de her hareketleri devamlı değiştirmeyin. E, le iki etti. Yani dediğim gibi hareketleri böyle çok sık değiştirmenin size aslında bir şey kazandırmayacak. Kaldı ki bu işe yeni başlayan insanlar böyle iki üç günde bir, beş günde bir kim e, sikim hıyar derse e, onun peşine tuz alıp yürür. Bu adettir salonlarda. Ha bunu E, çok da böyle eleştirmiyorum o tip insanları. E, neden? Çünkü Instagram'da, YouTube'da falan filan bunları anlata anlata milletin kafası da karışıyor. Haklı olarak yani. Bir de gelelim ilaç meselesine arkadaşlar. Bu ilaç meselesiyle bu olayı da bitireceğim. Şimdi steroid kullanımı. Yine eğer e, bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Yine de bir hatırlatmak isterim. Şimdi ilaç yani hormon, bazıları farmakolojik diyor. Yani ilaç demiyor da veya hormon demiyor da farmakolojik diyor. Şimdi bunu normalde e, bir yarışmacı olmayacaksanız, bir kariyer veya bu işte bayağı bir ilerleme kaydetmeyi düşünmüyorsanız e, bence bu ilaç işine hiç girmeyin. Neden? Çünkü ilacı bir alırsın sonra geri gider, alırsın geri gider. Yani bu iş öyle basit bir iş değil. Herkesin yapacağı bir iş değil. Ee, bir de ilk kürde bir insan çok iyi olmaz. Bak buna da emin olun. Biraz da bu işe üç dört aydır yapan insanların hani birdenbire ben bir kür yapacağım da on numara olacağım e, diye bir olay da yok arkadaşlar. Benden size söylemesi. Söylemesi ayıp. E, bence girmeyin. Ama bu işi iki yıl, üç yıl yaptınız. Ee, yaptıktan sonra vücut durdu. Zaten durur ondan sonra. Yani kilo alma, bak şimdi o bulk dedim ya kafada. Yani çok kilo alıp da ben daha iyi olacağım. Evet, kilo aldıkça vücudunuz biraz büyüyecektir ama bu sefer de yağlanacaksınız. Yine mutlu olamayacaksınız. Onun için kilonuzu boyunuzdan işte kas oranınıza göre bir on kilo daha yukarıda tutup, yani bir seksenseniz seksen, hadi seksen beş doksanda vücudunuz her zaman iyi gözükür. Ama bu yukarı çıktıkça yağlanma başlar. Tamam, elin ayağın biraz büyür, e, kolun bacağın. Ama yağlanma da çok olacağı için boktan bir görüntü kazanabilirsiniz. Bazı insan daha çok yağlanır, bazısı biraz daha az yağlanır falan filan. Ha, gelelim bu ilaç meselesine. Dediğim gibi yani bu ilaç olayına kesinlikle girmeyin. İleriki yaşlarda hatta bazıları şöyle der. İşte bu işi bilinçli yaparsan, doktor kontrolünde yaparsan, şu olursa bu olursa. Yani neyin kontrolüne yaparsan yap. Yani ciddi bir doktor zaten sana gel ben kontrol edeyim, sen git bu steroidleri yap. Anasının amı gibi steroidleri yap, vücuduna bu steroidleri bas demez zaten. Yani ben seni ulan siktir git der amına koyayım. Yani kendini mi gebertiyorsun der sana akıllı başlı bir doktor. Hadi sen yaparsın edersin de gidersin kontrole. Ha bu ilk bir kontrol yaptırırsın bir şey çıkmaz. İkinciye bir şey çıkmaz. İki üç ay sonra bir gidersin ciğerin elden gitmiş. Kaldı ki bir sürü ölen de bu işte var. Aşırı ilaç kullanmakta. Ha bu yurt dışında da var. Türkiye'de de var. Ha bazıları ölüyor. Ee, ünlü olmadıkları için, ismi olmadığı için e, pek de duyulmuyor. Ha bunu nasıl yapabilirsiniz? iki üç yıl bu işi ciddi yaptıktan sonra belki senede bir ay, iki ay böyle ufak ufak ilaçlar alıp en azından motivasyonunuzu yükseltsin diye çok az kullanılabilir. Yani bu da tabii sizin sadece motiva- motivasyonunu yükseltir. Bir de bir ince işte kemiklerinize falan filan faydası olabilir.
O noktada hani kullan, kullananlar kullanabilir. Yani bunu böyle e, daha kısa bir süre, vücuda daha az, yani onu da kullanmayın da bu şekilde kullanılabilir. Ama yarışmacı değilseniz, bir kariyer yapma peşinde değilseniz kesinlikle bana göre steroide girmeyin. Hatta mesela zayıf, kuru olan, yani fiziği de iyi olan insanlar bu steroid işine girer. Bir bakarsa adam üç ay, beş ay, altı ay veya bir sene yapar, obez olur çıkar. Çünkü bunlar iştah açar, ee, kilo almanızı sağlar. Bir noktadan sonra siz pişman olup da ya ben eski kiloma, bazıları döner, bazıları dönemez. Ondan sonraki hayatını en azından yani beş on senelik gençlik hayatını hep obez diye de geçirebilir. Bu konulara dikkat etmek lazım. Yani son olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, yani her sikim hıyardır diyenin peşine e, gitmeyin. E, tuz alıp gitmeyin. Çünkü bazıları sırf ilaç satmak için insanlara yanlış bilgi verebiliyor. Yüksek dozlar verebiliyor. Tabii herkesi de kastetmiyorum burada. Yani bu işi dürüstçe yapan insanlar da var Allah için. Yani olay bu. Yani fitness aslında yani çok böyle e, matematiği olan, çok böyle üzerine düşünülebilecek, düşünülecek veya çok böyle manyak bir uzmanlık isteyen bir olay da değil. Ha, çok ileri bir sporcu olursun, eyvallah. Yani yarışmaya katılmış, ilaç kullanmış insanlardan e, bilgi alabilirsiniz. Buna eyvallah, bu, buna bir lafım yok. Ama natürel olarak yapacak. Hareketler belli zaten kardeşim. Göğüs, sırt, omuz bilmem ne. Sen bunların göğüs hareketlerinden üç dört tane, sırt hareketlerinden üç dört tane yaptın mı? Bunu yeteri kadar ağır, yapabildiğin kadar ağır, beslenmene iyi kötü dikkat edin. E, yağlıysan da arada bir kar, e, kardiyo yapıp bu işi başarabilirsiniz. Yani çok böyle yüksek bir matematiği olan bir iş değil. Ama bu sosyal medyada sanki bu iş böyle çok manyak akıl isteyen, çok büyük bir okuma, e, uzmanlık isteyen bir işmiş gibi yansıtılır. Bana göre bunlar yanlıştır. İnanırsınız, inanmazsınız. E, affedersiniz çok da dalgamda yani. Sonuçta biz anlatıyoruz elimizden geldiği kadar. E, söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Kaan kardeş, e, Kaan Kazgan kardeşime de buradan tebrik ediyorum. Bakın bu kesinlikle ben bunu anlatırken hani dalga malga muhabbetini anlatmıyorum. En başta anlattığım. Bir ödül verilmiş. Allah yolunu açık etsin. Yani sonuçta e, ben başka da bir karma dövüş sanatlarında Türkiye'de başarılı olmuş veya başka birini de tanımıyorum. Bak kendi adıma konuşuyorum. Bir ödül almış. Ha, öyle vermişler, böyle vermiş. Sonuçta vermişler yani, tamam mı adama? Belki o etkinliğe katılmıştır. Ee, onun için vermişlerdir. Ee, çok da üzerine düşmemek lazım. Bu tip olaylar yani hak etmeyen de bu ülkede çok ödül alıyor. Ee, bu kardeş de almış. Çok üzerine durmaya gerek yok. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.